Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle Fantom Carbon elektrikli süpürgeyi inceleyeceğiz. Şu an yanımızda Tuğba var. Yine bize ürünü tanıtacak. Evet Tuğba.
Ne çok ürünüm varmış.
Ne çok ürün
Daha biz ne
<laughs>
biriktirmişsin
ürünler,
Daha ne ürünler çekeceğiz.
içinde.
<laughs>
çok ürün biriktirmiş. Evet Tuğba, biraz üründen bahseder misin? Bunun benzerini daha önce kanalımızda tanıtmıştık. Fatih'te de vardı benzer bir ürün ama bu karbon modeli.
Evet.
Fantom pratikti o.
Evet.
Evet, pratik.
Yani bence çok negatif olmuş <laughs> o video.
Evet.
Çok iriydi ama o süpürge.
Videomuzu izleyip sonra itirazda bulundu.
İtirazda bulundum.
Biz de gelip Tuğba'yı bulduk.
Evet, objektif.
Bence de yani. Fantom da beni bulabilir. <laughs>
Şimdi objektif olmak adına ben yine aynı negatif şeylerden bahsedeyim. Bir kere ayarlanabilir bir tüp özelliği olmaması, tamamen sürtünmeyle takılıp çıkarması ve ben bir de kafa kısmını hiç beğenmemiştim. O videoda bahsediyorum. Valla bu negatif özellikleri şey. Peki sen nasıl savunacaksın? Tamam.
Şimdi Ümit, neden bu kadar negatif bakıyorsun anlamadım bir kere. Videoyu izlerken aynı duygudaydım. Ne bekliyorsun, ne kadar para veriyorsun ve ne amaçla kullanıyorsun? Bence sorular buradan gelmeli. Şimdi benim evde alerjik bir bünyede olduğum için daha önce çekmiştik. Belki onu da koyarsınız. Dyson'ın DC52 modeli var.
Daha önce tanıtımını yapmıştık. Yukarıya koyarız, izleyebilirsiniz.
Evet, onu koyabilirsin belki. Ben rutinde zaten onu kullanıyorum. Çünkü egzamam var, alerjik bir bünyemiz var ve evcil hayvanımız var evde. O yüzden rutinde Dyson'ı kullanıyorum. Ama bu Fantom bütün arkadaşlarımın, hatta akrabalarımın, işte eltimin, komşumun, kuzenimin, herkesin evinde var. Hatta yakın arkadaşımın evinde vardı. Ve çok pratik kullanıyordu. Yani çok cüzi bir parayla aldım. Ama yani yemek yiyoruz, hemen arkasından çıkarıyor bunu, çektiriyor. Bizim koca makineyi çıkarmamız gerekiyor. Bir erteledim, iki erteledim, üç erteledim. Çocuklu bir evdeysen ve hayvanın varsa böyle hemen ufak bir şey getirip çektirmek hep beklenen. Tabii ki gönül ister ki Dyson'ın el süpürgesini almak ama Fantom'u fiyat performans olarak ben iyi buluyorum.
Tamam.
Ve ne zaman aldım? Geçen yaz aldım sanırım. Yine böyle ilk aldığımda hani başka modeller de var, onları söylemeyeyim. Ondan aldım, attım daha önce. Hatta söyleyeyim, fiyat performans
Söyle.
Tabii söyleyebilirsin, bu bir şey değil.
yapıyoruz. Fakir'inkini almıştım ve çekiş gücü iğrençti gerçekten, hiç çekmiyordu. Çok azdı ve neredeyse kullanmadan hatta çöpe attım diyebilirim. Ama Fantom aldım arkadaşlar, denediğim için bir kere çekiş gücü çok yüksek.
Şimdi şöyle bir şey söyleyeyim. Hani bu bir 500 watt, bu ürün farklı. Tabii ki bakacağız ama benim daha çok beğenmediğim kısmı tasarımıyla ilgiliydi. Mühendislik işlerini beğenmedim. Yani bu mesela döner bir kafa olmuş olsa ne kadar bir maliyeti olur? Örneğin yani çok yüksek bir maliyet çıkmaz.
Yani mesele o kullanım, yani belki çıkabilir, bilmiyorum.
Çıkabilir. <laughs>
Ama sonuçta hani işi kolaylaştırmadığı için beğenmemiştim. Bu tabii ki biraz daha farklı bir ürün. Malzeme kalitesi de şöyle baktığım zaman söyleyeyim, biraz daha iyi duruyor.
Evet.
Daha iyi duruyor. Bir de o daha kaba duruyordu. Bu daha ince duruyor.
Daha hafif duruyor. Daha hafif duruyor.
Bu
Belki içinde farklı değişen parçaları vardır ama motoru farklı, ona eminiz. 500 wattlık bir motoru var.
yani şimdi şöyle söyleyeyim, ben diğerlerini bilmiyorum ama bunda mesela kilim tarzı ya da normal halılarımda bile ya da mesela banyoyu süpürüyorum. Orada böyle paspasları kaldırıyor, öyle söyleyebilirim. Ya da bir yerden geçirdim. Evet, altında böyle dönen bir şey ya da onu hareket ettiren bir şey yok ama çok ciddi bir güçle çektiği için. Mesela çoğunlukla yemeği yiyoruz. Yemeği yedikten sonra çocuklar ya da biz altına bir şeyler dökülüyor. Hemen ben bunu açıyorum. Ondan sonra orayı süpürüyorum. Sonra koridora geçiyorum. Koridoru süpürürken bu sefer kendimi böyle başka yerlerde buluyorum ve hatta çok pratik olduğu için bazen Dyson'ı açmadan birçok yeri onunla süpürürken buluyorum. Mesela nereleri, koltukların üzerine bir şey döküldüyse onları alıyorum. Evet, negatif yönleri var ama 200 lira verdim yani. Şu an Dyson'ı dik süpürgesini alsam belki 10.000 lira
Bir şey
Tamam.
vereceğim.
diyeceğim. Şu an 200 liraya şey süpürgeleri var ya, çalı süpürgeler, <laughs> anca onu alırsın.
Aynen öyle.
Ya
Yani şu an sanırım fiyatı 500 lirayı bulmuş ama ben yani
400 şu an.
şu an
A101'den mi BİM'den mi almıştım ben de?
400-500 değişiyor.
bu videonun yayınlandığı günde bunun güncel fiyatı 400 lira.
Hı hı.
Evet, 400 liraya bazı süpürgelerin parçası da bulunmaz. Fiyatın dışında bunu konuşuyorum ben.
Evet.
Yani sonuçta hani eleştirecek noktalar var. Fiyatına göre dersen zaten boruyu alırsın.
Mesela 400'ü, 500'ü, 600'ü belki 1000 liraya verseniz aynı performans alamayabilirsiniz. O yüzden çekiş gücünden dolayı evet bakın negatif yönleri var ama ben fiyat performans ve hani hemen bir yerde kullanmak amaçlı çok rahat görüyorum. Mesela bu şekilde hani haznesinin çıkması, yıkanması, o iç şeyini yıkıyorum. Şu an dolu olduğu için açmayacağım.
Filtreyi.
Evet ama negatif yönleri var mı? Evet, mesela yere yapıştığı için kaldır kaldır sürekli öyle tutmak zorunda kalıyorum.
Bir de mesela onun şöyle bakalım mesela şimdi bak onun altında kanallarında bir geçiş kanalı yok. Tamamen tıkalı. İşte yapışmasının sebebi de bu. Tamamen vakum etkisi yaratıyor. Koyduğun yerde yapışıyor ama diğer malzemeleri çöpü sürüklüyor gibi ben test ettim. Tabii kullanımda
Yani şimdi o zaman da kaldırıp yapıyorsun. Kaldırıp kaldırıp ama çekiş gücü yüksek olduğu için Dyson hiç böyle değil, mükemmel.
evet.
O çevresinde çekebiliyor, tozu da çekiyor. Ama dediğim gibi ben Dyson'daki performansı bundan beklemiyorum.
Şöyle o zaman şöyle de toparlayalım. Tabii ki bu ürün işte nasıl kullanıcı deneyimi kişiden kişiye beklentiye göre çok değişebiliyor. Zaten bizim amacımız teknik bir şeyi kıyaslamak değil. O yüzden farklı görüşlere de sahip olanları burada gösteriyoruz. Tamamen kullanıcı deneyimiyle ilgili bir şey. Fiyatına göre kıyaslarsan belki 10 üzerinden 10 verirsin.
10 üzerinden 10 kesinlikle.
Ama mühendislik olarak ben böyle şeylere çok takığım. Yani oraya bir kanal açmak çok zor bir şey değil.
Hani orada kenarlarından çıkan süpürürken iteklemesini engellemek, o vakum etkisini ortadan kaldırmak. Ben bu işin daha bu kısmına takık olduğum için belki benim daha hassas olduğum bir konu ama bu sizin için sorun değilse bu fiyata alınabilecek başka ürün yok zaten.
Yok.
Evet, başka ürün yok ve alsanız da belki 1000 lira verip bundan alacağınız verimi alamayacağınız. Çünkü ben daha önce aldım attım. Hani o yüzden mesela negatif yönünü şurada bağlantı yeri var.
Evet.
Şöyle açayım. Şöyle. Yani şuraya bağlandığı yeri çok yani basit.
Hı hı. Evet.
Dandik diyeyim yani.
Evet.
Hani mesela bunu çok yoğun çektirirsen buradan küt çıkabilir o.
Sanki her an çıkıp bozulacak gibi duruyor.
Ama kolay çıkardın sen, iyi çıkardın.
Çıkabilir.
Borusunu çıkarır mısın?
Yani şöyle çıkabilir. Yani ama çok sağlam mı tutuyor burası dersen bir dakika.
Şimdi
Şöyle yapabilirsin.
tasarımsal farkları var. Şöyle, daha önceki tamamen oval, yani bizim Fatih'te incelediğimiz tamamen oval tasarımdı. Onunki pratik olanı, bu karbonda bir tasarımsal iyileştirmeye gitmişler.
Hı hı.
Bu yeni bir ürün anladığım kadarıyla.
Evet. Olabilir.
Hem motoru daha küçük, ya bu enerji safe diyor zaten yazıyor. Daha az enerji tükettiğini gösteriyor.
Daha az enerji.
Bir tasarımsal değişikliğe gitmişler. Mesela burada boruları çıkarması kolay mı? Mesela çok zor çıkmıştı bizde.
Hayır, çok kolay çıkıyor.
Biz bayağı
Evet, evet. Bir
Yani
zorlandık.
tasarımsal farklılıklar oluşmuş.
kolay çıkıyor ve mesela köşelere geldiğimde dediğin gibi hani çevresini alarak gitmiyor ya, dokundurduğun yeri çekiyor.
Evet.
Ben o yüzden köşelere geldiğimde böyle halı aralarına geldiğimde çıkartıyorum ve direkt çektiriyorum. O yüzden de güzel oluyor. Başka bir negatif özelliğini söyleyebilirim. Tabii ki artık sarmalı bir şey mi kaldı? Hep içine çeker. Ama bu sarmalı ve o kadar da hani uzun değil kablosu. Yani bir odayı çektiriyorsam yan odaya geçemezsin. Her odada götüreceksin ama Dyson öyle mi ortaya takıyorum mesela evin ortasında bir yere.
Evet.
Uzun, bayağı uzun gidiyor ama bunda hangi odaya geçtiysem o odaya takmam gerekiyor. Artık sarmalı, yani bana zor geliyor mu dediğim gibi ben fiyat performans çok memnunum. Ama ergonomik açıdan hani artık böyle sarmalı bir şey kalmadı.
Bence bir negatif özellik daha, kafasının kesinlikle döner bir yapıda olmasını ben kesinlikle, yani sadece yukarı aşağı değil de sağa sola bir döner yapı, mesela küçük bir şeyin altına girmek, aralara girmek, çapraza sokabilmek.
Hı hı. Ümit'ciğim o zaman fiyatı 1500 yapıyoruz. Sen
<laughs>
Başka başlıkları var.
döner başlık istiyorsun.
Başka başlıkları var mı?
<laughs> Başka başlığı yok. Tek bu başlığı.
Küçük başlığı var mıydı?
Ve dediğim gibi mesela şöyle söyleyeyim. Hani şu anlamda bana çok kolaylık sağlıyor. Ben geçiyorum banyoyu temizleyeceğim. Sonra diyorum ki ya şu banyonun zeminini de bir çektireyim mesela. Hani ya da ne bileyim mutfağı temizleyeceğim sadece. Ya şunu getireyim şuraya takıvereyim köşeleri alayım. Çok pratik bir kullanım olduğu için Ergonomik yani bu anlamda evet eksileri olabilir ama ben aldığıma pişman değilim.
Ama genellikle bu ikinci bir süpürge olarak kullanılan bir şey.
Evet, tek bununla süpürebilirsiniz ama iyi bir çekiş sağlamaz. Ümit'in dediği gibi böyle kayarak gitmediği için halı üzerinde her yeri çektiremezsin.
Evet.
Hani köşeleri alacağım, bir şeye döküldü oraya çektireceğim onun için.
Mesela şu dolabın altına girmek mesela, şöyle şu an şöyle göstereyim. Örneğin şunun altına girmek ve düzgünce buradan çekmek bence bununla mümkün olmaz gibi geliyor.
Evet. Biraz zor. Evet, ben yine görünen yerleri alıyorum ama evin temizliğini bununla yapmıyoruz yani.
Yani tek tek uçla mesela küçük ağzıyla belki temizlenir ama dediğim gibi her şeyin komple temizliğini ben de bununla yapmak mümkün değil.
Bununla yapamazsın. Yok. İkinci ama elin altında olup böyle mutfakta her seferinde kullanabileceğin bir ürün.
Mesela ama şimdi sesine de bakacağız. Sesinde bir farklılık, iyileşme var mı?
Yok, sesi çok abartılı bir ses değil yani.
30-60 Hz diyordu.
Hı hı.
Önceki modelde de aynı şeyi söylüyordu. Bu daha küçük bir motorla belki daha, evet 50-60 Hz değil mi?
Hayır, 50-60 Hz. Evet.
Tamam, doğru.
Evet.
Şimdi bir sesini inceleyelim. Bakalım sesi 50-60 Hz arasında. Tabii ki şu an bizim oda biraz küçük bir odadayız. Onu da hesaba katalım. Mikrofona da çok yakınız. Doğal olarak net bir şekilde sesini duyacağız. Bir sesini dinleyelim.
Bu şekilde.
Çok çok bariz söyleyeyim, o kadar yoktu.
Onunki kadar
Aynı 50-60 Hz'ti ama motor kapasitesi farklılığı var. Orada 50-60 Hz olduğunu düşünmüyorum. Bu daha sessiz geldi bana.
ona göre daha sessiz.
Abartılı bir sesi yok bence.
Sesinin, şöyle söyleyeyim, sesinin şeyi değil, sesinin tınısı.
Abartılı bir sesi yok.
Çok tiz bir sesi vardı.
Bu daha yumuşak.
Bu daha tok bir ses geldi. Bilmiyorum ne kadar.
Hatırlıyorum.
Ve çekişini fark ettiniz mi?
Ortamla da ilgili. Evet, ortamla da ilgili olabilir.
Nasıl çekiyor? Ki bunun içi şu an dolu. <laughs> Bayağı bir dolu.
Şimdi şöyle bir şey oluştu. Daha küçük bir motorla daha iyi bir güç elde edilmiş. Muhtemelen filtreler ve motorun yapısıyla ilgili bazı değişikliklere gidilmiş olabilir. Tam net bir bilgimiz yok ama kullanıcı deneyimi olarak bunu söyleyebiliriz. Şöyle bir daha bakalım boşken.
Tamam.
Çok tek şey geldi. Ne geldi?
İstek geldi.
Çok istek geldi.
<laughs>
Çok istek geldi. Ses çok güzelmiş. Evet. Evet, toparlarsak Tuğba, artıları eksileri söyledin. Şöyle özetlersek kaç puan verirsin? Kırdığın puanlar Neden?
Bir kere fiyat performans olarak bence 10 üzerinden 10. Yani evet, çok yüksek paralar versen çok daha güzel ya da ergonomik ürünler olabilir. Ama bu fiyata çok çok işinizi görebilecek, elinizin altında kullanabileceğiniz bir ürün diye düşünüyorum.
Evet Tuğba, teşekkür ediyoruz. Sizin de ürünle ilgili farklı görüşleriniz ya da başka bir sorunlarınız varsa lütfen yorumlarda bahsedin. Hatta isterseniz video çekin gönderin. Kanalımızda yayınlayalım. Çünkü bu bizim fikrimiz değil, kullanıcı deneyimi. Bazen yani gömmek ya da eleştirmek değil, ben hala aynı fikirdeyim. Tabii ki bu fiyat kıstasında değerlendirilecek şeyler. Siz de kendi fikrinizi lütfen beyan edin. Evet, kanalımıza abone olarak bizi desteklerseniz seviniriz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.